Günaydın. Neslihan biliyorsunuz maalesef sağlık sorunu nedeniyle ayrılmak zorunda kaldı. Sefirin Kızı ekibinde zaten çok fazla tanıdığım var. Yani hani ekibin neredeyse yarısını eskiden tanıyormuşum. O yüzden hem çok tanıdık hem yepyeni, çok keyifli geçti ilk günüm. Engin'le görmek çok güzel olacak demişsiniz. Evet, dün ilk çekim günümüzdü. Böyle 6 sene olmuş. Dün saydık saydık 6 sene çıktı. 6 sene olmuş. 6 sene sonra çok ilginç oldu karşı karşıya olmak. Ama hiç zaman geçmemiş gibiydi. Dizi şeyde çekiliyor, Bodrum'da. Bodrum'dayım şu anda. Sette değilim. Bugün repo günü, tatil. Dün saat 3'te falan bitti. Ondan sonra saat işte 3.30-4 gibi yattık zaten. O yüzden bugün repo. Zaten bugün dizi yayınlanıyor. Evet, bugün yeni bölümde varım arkadaşlar. Evet, varım. <laughs> Sefirin Kızı ekibiyle nasılsın Tuğba? Sefirin Kızı ekibi çok güzel karşıladı beni. Neslihan biliyorsunuz maalesef sağlık sorunu nedeniyle ayrılmak zorunda kaldı. Sefirin Kızı ekibinde zaten çok fazla tanıdığım var. Yani hani ekibin neredeyse yarısını eskiden tanıyormuşum. O yüzden hem çok tanıdık hem yepyeni, çok keyifli geçti ilk günüm. Engin'le fotoğraf istiyorsunuz. Artık Engin'le bol bol fotoğraf alacaksınız, göreceksiniz. <laughs> Zaten yazın Bodrum'a geldiğim zaman herkes Tuğba, Engin Bodrum'da, Engin'le git ziyaret et, selfie çektirin, bize gönderin diye diye. No, I cannot speak Arabic. Sorry. Dizide hangi karakteri canlandırdım? Bu akşam bir bakarsınız. Tamam Almaha, söylerim Engin'e selam. Anlaştık. Çekimler başladı. Ben dün dahil oldum. Bu akşam yayınlanacak bölüme dahil oldum. O yüzden dün biraz yoğun. Güzel oldu diye düşünüyorum. Bu akşam seyredeceğiz, göreceğiz.